Merhaba arkadaşlar, Pembe Annenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size nefis muhlama yapıyoruz. Evet, şu anda organik tereyağımızı koyduk. Tereyağımızı eritiyoruz. Şu anda annem
3 kaşık tereyağı koydum ileri. Ondan sonra bir kaşık da normal bitkisel yağ koyacağım. Bunun erimesini bekliyorum.
Evet arkadaşlar, yağımız şu an erimeye başladı.
Ve yağımız eridi. 3 kaşık mısır unum var. Mısır ununu koyuyorum içine. Ve bunu biraz kavuracağım. Önceden kavrulması lazım. Biraz da tuz atacağım içine. Güzel kavrulması lazım. Mısır unumuz, muhlamamız daha güzel olsun.
Ki bu yanması mı lazım?
Yanmayacak. Biraz kavrulması lazım. Tam kızarmayacak tam yani. Mısır unun kokusu çıkması lazım.
Karadeniz'in eşsiz lezzetlerinden muhlama. Bunu yaylalarda yiyeceksin. Daha güzel olur.
Yayla havasında daha sarar tabii. Soğuk havada. Şimdi bir bardak su koyuyorum üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk su kuruyorum, ilik yollu. Ve bunun üzerine muhlamalık peynirimi koyuyorum. Ve yavaştan kaynamasını bekliyorum. Onu sonra karıştıracağım yavaş yavaş.
Ve unu, peynirimiz yumuşamaya başladı. Yavaş yavaş oluşmaya başladı. Tam eriyemedi tam. Tam şimdi erimeye başladı bu. Yağı da bolca. Muhlamanın peyniri güzel olması lazım ki muhlama muhlama olur. Tam eridi. Herkese afiyet olsun. Muhlamam oldu.